Selam, ben Kertenkele Çocuk ve bugünkü videomuzda Minecraft'ta Lucky World Invasion arkadaşlar oyun modunu sizlerle birlikte deneyeceğiz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce lütfen atan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve modla alakalı görüşlerinizi gençler yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve gençler videomuza geçelim. Evet gençler modumuz böyle. Şurada biliyorsunuz şans blokları var. Bir de mesela açalım. Ne çıktı? Oğlum şu olmasın ya. Yavaş iksir çıktı ya. Şunu atalım. Ulan yavaş iksir aldım. Ya şey. Mesela şey moto şey de varmış demek ki. İşaretleme modu. Mesela arkadaşlar. Ve işaretli burası. Bu kalsın böyle. Şimdi daha şey yapamam. Kazmam. E bir şey çıkarsa, yani kazma modu çıkarsa. Onu modla mı alakalı bir şey yoksa ben modu şey friend. Şans bloğuyla mı alakalı bir şey acaba? Lan. Ne lan? Ne oğlum ya? Ya biliyorum ben sürekli. Oğlum bir şey şanslı efekt mi? Oğlum ya yapma şunu. Evet. Bu şans bloğun efekti herhalde ya gençler. Sanmıyorum böyle bir anda böyle. Yoksa her şey falan kaplıyor. Yes. Ne oldu merdiven taktı? Baksanıza her şey oldu ya. Bu bir anda düşünün ya. Yani şans bloğundan şey efekt çıktı. Uğursuzluk gibi efekt çıktı yani. Yani Allah ya. Baksana ona hani şimdi bilmiyorum hani modda bir hata vardır da. O, o. Oğlum ya sen de yani. Oğlum oha çüş. Bu şeyler yapmış. Yani git. Oğlum ya.
Oğlum, abartma oğlum, oha. Oğlum hakikaten şey ya. Uğursuzluk. Ya, ya yapma şunu. Oğlum bir git ya. Bir git ya. Bunu alanı ne kadar arasını satayım. Çüş ya. Mübarek ya. Bu ne? Ne? Ha anasını. Öldürme efekti. Oğlum bu okçular niye böyle ya? Aa. Oğlum şu modu oynasam aman şu modu. Zordan kafa gitti. Oğlum oha. Şimdi rahat bırakın be. Aa. Yeter anasını satayım. Oğlum çüş çüş. Oğlum okçu oha. Nereden vuruyor anasını satayım? Hayır. A Hayır. Koş. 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 Koş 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 koş. Hmm, ne? Koş. Bunun benim kaçmam lazım dünyada. Bakım açmam var mı? Arkadaşlar niye bu oluyor bu saat? Ben yanıma pompa çekiyor. Bu oğlum o bu özel bir şey ya. Vallahi özel bir şey şu an. Hemen anime kafa. Oğlum oha. Aa. Uyuyacağım, uyuyamıyorum ki şimdi ya. Aa. Oğlum evet. Oğlum yani uğursuzluk efekti aldık ya. Ya uğursuzluk efekti ya da gün efekti gibi bir efekt. Hiç sanmıyorum yani yani. Hani yağmurda bu kadar şey canlı spam point çekmesi. Artık be. Oğlum oha oha çüş, oradan nasıl vuruyorsun? Ben vuramam. Nereden okçular vuruyor? Ben okçu vuruyor da kar efekti aldım. Oha oha.
Tamam. Yani burada hayatta kalamayız çünkü anasını satayım. Yatak yatak mı yapsam, ne yapsam? Bu hayatta kalmak bayağı zorlaştı yani. Oğlum sakin ol. Aa, tam sakin ol. Oğlum her yerde ölü var. Bakın yaşar. Dört tane yerde ölü var. Ha, ha, ha. Ne oğlum ya? Oğlum aa. Ya şu mod mesela mod yüzünden bence şey artık şey yapmayacaklar ha. Oğlum kim yağdırıyor? Oha adam ya ok yağdırıyor anasını satayım çüş. Oğlum. Oha. Bir yatak yaratayım mı yani? Gece de yok ki, gece bitti yani. Sen buraya gidelim. Yatak falan bak ben uyuyak yani. Ama eğer şu kadar geceyse yani. Yani böyle olmaz. Adama manyak gibi doluyor yani. Oğlum. Ama hiçbir okçunun gibi bize değmemesi lazım. Yoksa ölürüz yani satayım. Olma ne? Oğlum çüş çüş oradan vurma. Abartı yani oradan vurma. Ha, hile vardı. Hay aksi olay ya. Bu da bol çıktı anasını satayım. Uy. Oğlum şu yeter aa. Aa. Oğlum adam bana geliyor anasını satayım. Ya okçu da bir şu, bu okçu git. Şu okçu öldürmüşsün Allah aşkına. Şu okçu öldürsen ilk öldürmek sana gelecek. Ne şey, şey de yapamıyorum gençler yani. Yatak mı yiyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bir geçse belki yani.
Aa, şu kocaman şans bloğu var gençler, bekleyin. Yani bu bayağı zor yani. Yani şu sırf gençler şu mod ya ben biliyorsun kesin şey derler, Java daha şeyler derler ama gerçek Minecraft olsa, olsa ya. Şu modları oynuyorum gençler, hep gerçek Minecraft oynamak çok istiyorum ya. Baksana ya moda bak hani, bak bu ger gerçek Minecraft gerçek böyle olsa mesela, yani şans blokları haricinde herkes oynar mesela. Çünkü oynanır bu. Yoksa zorla gerçekten yani. Yani. Yok olur. Ee, burada şey var mı? Ee, şurada aslında şey yatak için dur. Ben gece olmadan şey, gece olunca hani eğer bu kadar yaratık gelirse hakikaten biz gençler bu hayatta kalamayız. Yani hakikaten hayatta kalamayız. Hani çünkü üç, dört, beş falan totalinde öldük yani beş kez. Hayat nasıl ya? Oğlum ya. Oğlum ya cidden yine mi ya? Oğlum iki gün öldüm ya. Evet. Aa, yaratık geliyor. Oğlum yaratık geliyor, yaratık yaratık. Oğlum ya oğlum. Şu peşimi bırakın ya. Aa. Yeter oğlum. Aa vallahi. Klostrofobik olmuş sizin yüzünüzden anasını satayım. Oğlum ya gidin gidin Allah aşkına. Gidin ya. Tam öldürsünüz. Ya en iyisi. Oğlum ya git. Oğlum oha oha. Bu modda gece hayatta kalamayız yani söyleyeyim. Oğlum bekle oğlum ya. Bekle anasını satayım ya.
Bitirelim ya. Aksi olaya. Oğlum çekme bak. Çekersen. Ya oğlum çekme bak. Hangi şerefsiz çekiyor? Bak ya. Ya. Oha o ne çüş. Oğlum, oğlum hiç yatak matak yok mu ya? Neyse. Ne oldu? Kalsın, güzel bir şey geldi. Oğlum bana acil yatak lazım ya. Yatak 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 acil yatak. O ne anime kızım ya. Ya o yün buluyor mu sefer bunlar manyak gibi doluyor ya. İyi, bunlar sadece bunlar şey de yok. Yani yok güzel de yani şey çok fazla ne şöyle. Oğlum oha sen de mi ya? Aa, yeter. Adama hani şimdi altın şahsen ya. Şimdi yeter bak yeter anasını satayım artık ya. Oğlum kurt da dağılmaz ama ya. Yok yani. Yok şeyi geçtiniz yani ark. Oha abart. Orada atmazsın. Oğlum yaşayan hayatında ne bileyim bu. Orada. Bu ne oğlum? Adam bana pompalı çekti ya. Bakalım. Alayım ben. Yatak yatak. Allah aşkına yatak. Ee, demir çıktı ya. Şşş, sakin ol. Şampiyon sakin ol. Şampiyon. Lacivert. Burada bak rahat imkansız. Anime kızları, manyak iskeletler. Mübarek moda bak. Küçük gibi geliyor. Bek zombi. Aa! Oğlum küçük koydu lan bunu. Oğlum sinek bile var anasını satayım. Oğlum ya yatak yok mu? Yün olan yerler var da anasını satayım şey olduğu için. Ah. Yün bulabiliyorum. Onun sıkıntı hiç yok. Tamam. Bu anasını manyaklar yüzünden şey yapamıyorum. Aksi olaya. Oğlum ya yine mi ya? Bu hasar almıyor mu? Hasar alsa var ya. Çok dengesiz olmuş bunlar. Oğlum ya. Oğlum abart abart anasını. Ben hasar alıyorum ya. Biliyor musun?
Ah. Oğlum ya öleceğim, öleceğim. Aynen. Kaç saat geliştiriyorsun burada ya? Yün yer göremiyorum şimdi. Yünlü bir yer göremiyorum ya. Burası yün var. Onlar da izin vermiyor ki anasını. Yün şey kasmama. Yok yani. Allah'tan oğlum. Ne lan? Bu şeyi gören geliyor anasını satayım ya. Bu uçanlar da var anasını satayım. Çüş. Yani uçan olmasın bari ya. Uçamıyorum, kaçamıyorum. Oğlum abartı abartı. Oğlum ok atmaya kalkışmayın. Çüş. Oğlum. Ya adam anasını satayım yani. Hüseyin Bolt sanki ya. Mete Gazoz muyum ben? Böyle dışarı çıkamıyorum. Ne oldu ne oğlum? Bizim periler peri. Oğlum bu niye dalacak lan bana? Oğlum bizdeki periler bizi dalıyor anasını. Ya mod tamam hani. Şu moda şu, bunu hiç sevmedim gerçi. Oğlum ya. Oha oha. Burası ne? Yok yok yok. Oğlum. Oğlum oğlum. Şuş. Oğlum o ne lan? Lan ne bebe? Örümcek örümceği. La zaten şey yapma. Zırhı var onda. Niye orada? Arın üstü giymiş.
İyi sabah oluyor bari. Bize hakikaten yatak lazım ya. Acil şu işlere ayak yatak lazım. Yani bize acil yatak lazım. Burada yani hani hayatta kalamazsın yani. Hani yatak Allah aşkına dostumuzdur. Abartmayın bakın. Al. Kim attı oğlum bunu? Ya oğlum. Aksiyona ya. Ölülerim her yerde, düşün bak. Her yerde bir kez gidip ölmüşüm yani. Domuz değilmiş. Aga kırk kez geldiniz artık ya. Burada mesela bir kez ölmüşüm. Ya. Oğlum bir git ya. Aa. Sandığa bak şimdi ne var diye. Oğlum ya. Evet ben o sandığa bakacağım gençler ya. Ben o, evet o sandığa bakacağım. Anasını sattım lacivertini. Git başka yerde oyna. Şunu al, şunu al, gir şunu. Şunu al, domates tohumlarını. Şunu şey yapmasın bari. Tamam. Oğlum. Hayır. Tamam. Bunu hakikaten burada bana bizim şey. Yatağı ya, yatağı savunuyoruz. Biz oraya gidemiyorsak şuradan bir şey yapalım. Burada vardı ya şey. Evet, bu varmış. Arkadaşlar şöyle yani lacivertler. Geçen burada videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Gençler görüşürüz.